İmanının çok güzel olması, yalan konuşmayacak. Hayatta yani karaktersiz olmayacak. Fakirlik ayıp değildir. Ama karaktersizlik, yalan söyleme.
Al işte alkış buna yapılır.
Fakirlik ayıp değildir ama karaktersizlik ayıptır diyen Zekiye Hanım, bakalım kendisine uygun yol arkadaşını Seni Seçtim'de bulabilecek mi?
Zekiye Hanımcığım, şimdi bakalım kim gelmiş sana, ama önce paravanımızı kapatalım.
Ben de merak ediyorum.
Bu arada Hayat bugün yine herhalde izinli. Nursel devam ediyor. Hoş geldin. Hemen alkışlarımızla Yusuf Bey'i davet ediyoruz Zekiye Hanım için efendim.
Ekibi, bütün misafirlere, adaylara başarılar diliyorum, mutluluklar.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Buyurun. Çok zarifsiniz. Peki Zekiye Hanım, yüksek sesle konuşacaksın. Eğer uzak kalıyorsan sandalyeni senin biraz daha yaklaştırmayı tercih ediyorum. Biraz kalkarsan bir zahmet paravandan çıkma.
Estağfurullah.
Şöyle, tamam. Şimdi sizi dinliyorum. Buyurun siz konuşun Zekiye Hanım. Nereden geldiniz bu arada bize?
Silivri'den geldim.
Güzel. Zekiye Hanım buyurun.
Zekiye Hanım'a talip olarak geldim.
Hoş geldiniz.
Peki.
Hoş bulduk.
Bana kendinizi tanıtır mısınız?
Tanıtayım. Tanıttıktan sonra talipli de olsam benim de birkaç tane sorum olacak, müsaade edersiniz.
Tabii tabii.
Sormak istiyorum. 61 yaşındayım. Yusuf Öztürk. Emekli memurum, zabıta memuruyum. 1.86 boyum var. 95 kilom. Silivri'de oturuyorum. Sizi birkaç gün önce gördüm. Arkadaşlardan sordum ama fizik tedaviye gitmişsiniz herhalde.
Evet.
Bugün de geldim, talip oluyorum.
Teşekkür ederim. Ama benim 63 yaşında olmam sizin için bir engel mi?
Hayır, engel değil. Ben gönlümden öyle istedim. Benim için daha güzel olacak.
Peki daha önce evlendiniz mi?
Evlendim. 3 defa evlendim. Son evliliğimde başkası tanıştırdı, yürümedi. Bir ay beraber olduk ve ayrıldım.
Çocuğunuz var mı?
Var, 6 tane var ama hiçbirisi yanımda kalmıyor. Hepsi evli.
Çoluğu çocuğu var, kendi işleri var.
Hı hı.
Daha doğrusu ben görüşmüyorum ve ölünceye kadar da görüşmeyeceğim. Siz de görüşemezsiniz.
Yok, evlat, evlat, evlat. Evlat o kadar güzel bir şeydir ki.
Hayır, onlar görüşmek istemedikten sonra benim için o kadar önemli değil.
Ama o evlatlar sizin ve eşinizin bir hatırası, bir eseri. İnsan evlatlarıyla görüşmez mi? Ne kadar kötü de olsa.
Görüşmezse nasıl görüşmeyeceksin? 25 yıldır ayrıyız.
Ama olsun, bir nefes bile yeter.
Adam beni görünce kaçıyor ya.
Ya yapmayın, bu dünya bugün olduğu gibi ölümlü dünya, her anının sonuna.
Tamam ben istiyorum görüşmeyi ama kendisi istemiyor. Çocuklar kendileri istemiyor.
Peki sizi onlardan ayıran ne mesela? O çocuklar niçin sizden soğudu? Şimdi benim kafamda o bir problem.
Annelerinden ayrıldığım için
Ha, peki annelerinden ayrılmanın sebebi neydi?
sebebi şiddetli geçimsizlik. Anlaşamadık.
6 tane çocuktan sonra.
6 değil. Bir tanesinden ilk eşimden 4 tane, bir eşimden bir kızım var. Türkiye yüzmede Türkiye ikincisi, Avrupa güzeli. Yani ikinci seçildi. Resmi var bende, isterseniz verebilirim. Simay Öztürk. Bir tane de son evliliğimden var bir kızım. Ama asla onunla görüşmeyeceğim o kızımla.
Siz üç evlilik yaptınız, değil mi?
Evet. Evet.
Ve epeyce de hızlıymışsınız yani, kusura bakmayın ama evlilik olarak böyle neden devam etmedi?
Başka soracağınız soru? Ben de 61 yaşındayım.
Sebepler neydi yani, bir sebep olmadan bu kadar 3 evlilik.
Sebebi var Zekiye Hanım, ben 61 yaşındayım. Zaman o kadar uzun ki yani bir evlilikte mi kalayım ayrıldıktan sonra?
Ama hadi birinci, ikinci, üçüncü bilmiyorum. Tabii sizin o düşünceniz, sizi tanıdıktan sonra daha da iyi fikirler yürütebilirim.
Sonra oturduğum yer yazlıkta kalıyorum. Yalnız zor, kışın Paris gibi ama yazında kimse yok. Silivri, Semizkumlar'da kalıyorum. Kendi evim. Bir tane villam var. Onda kendim yalnız yaşıyorum. Hiç de karışanım yok. Ben yaz kış orada oturuyorum yalnız.
Yaz, kış orada mı oturuyorsunuz? Ne zaman emekli oldunuz?
3 sene oluyor efendim.
3 sene oldu.
Eminönü Belediyesi'nden emekli oldum. Çekicilerde çalışıyordum.
Yani İstanbul'daydınız, oraya gidip yerleştiniz.
Ondan sonra
Peki sigara içiyor musunuz?
hayır, sigara içki yok. Ben size soracaktım o soruyu. Sigara var mı?
Yok, bilhassa sigara içmemesini istedim.
Asla sigara içinle zaten olmaz.
O kokuya dayanamıyorum çünkü. O koku beni böyle itici olarak, yani sağlık yönünden de, yani temizlik o kadar güzel bir şey ki bir insanın kokması kadar da kötü bir şey yoktur.
Biraz daha kendimi tanıtabilir miyim ben?
Tabii tabii dinliyorum, buyurun.
Sosyal demokrat bir düşünceye sahibim. Atatürk ilkelerine ve cumhuriyetine kökünden bağlıyım. Kimse de asla beni vazgeçiremez. Ve bütün kitaplarında okudum. Ben kitap okumayı çok seviyorum.
Daha bugün bitirdiğim bir kitabın ismi Felsefenin Temel İlkeleri. Yani boş kitap okumam ben.
Çok güzel.
Ondan sonra Sözcü Gazetesi, pardon özür dilerim.
Evet, marka vermiyoruz.
Çok özür dilerim.
Evet, isim.
Gazetem odur. Ondan sonra spor yaparım sabahları.
Yürüyüş mü yapıyorsunuz?
Yürüyüş yapıyorum. İnşallah olursa beraber yaparız.
Benim de en çok sevdiğim şey. Benim de en çok sevdiğim.
Yüzmeyi seviyorum. Zaten 300 metre evim denize.
Anlıyorum.
Ama satlık tabelası koydum geldim. Satacaktım yalnızlıktan. İnşallah sizinle olur, satmayız.
Temenni ederim.
Yalnızlık yüzünden evinizi satıyorsunuz. Öyle mi?
Evet, sıkıldım yalnızlıktan.
Peki evinizi satınca gittiğiniz yer ne olacak yani?
Bir oda bir salon alacaktım İstanbul'un içinde.
Ha, büyük bir ev diye satıyorsunuz yani, büyük geliyor eviniz.
Hayır, büyük bir ev.
Hı, anladım.
Yani küçük alacaktım. Arabam da vardı. Arabamı da yani yeni bir yaşam kurmak istiyorum. Arabamı da sattım bir hafta önce.
Niçin bizi seçtiniz? Niye buraya geldiniz?
Buraya güvendiğim için daha...
Zekiye Hanım'ı hangi anlamda seçtiniz özellikle?
Efendim?
Özellikle neden Zekiye Hanım'a talip oldunuz?
Evet.
Böyle görünüş itibarıyla çok mahzun ve çok, daha doğrusu namus kavramı olduğunu <coughs> inandığım için geldim. Daha öncelerinden ben bunun tam tersini gördüm, ayrıldım.
Teşekkür ederim düşün.
Şimdi burada arkalarından atıp tutmak olmaz. Çantamda arkada mahkeme dosyasını da getirdim buraya. Yani arayan olursa bağlanmak istemiyorum. Ben cevap vermek zorunda kalacağım.
Peki birinci evliliği anladık da ikinci, üçüncü evlilikte de bu yüzden mi? Yani namus kavramı yüzünden mi ayrıldınız kısacası?
Şimdi ikinci evlilikte birincisi zaten Kırşehir'de kendi köylümde anlaşamadık o zaman.
Tamam, onu bitirdik, onu anladık.
Epey 30 sene oldu.
İkinciye ben takıldım.
İkinci evliliğinde çocuk, yani çocuk olduktan sonra ben bunları, yani ben o kadar da kat tekiyim yani.
İkincide ne oldu?
O kadar saf değilim. Çocuk olduktan sonra bunlar yan çizmeye başladı. Yani gaye çocuk için geliri iyi, bankacı bir hanımdı. Evi var, barkı var.
Bunlar kim? Bunlar?
Bunlar kim? Oradaki bunlar yan çizmeye başladılar dediğiniz bunlar kim?
Bunlar yan çiziyor dediniz ya, bir kişiyle evlendiniz.
Yani kendisiyle ailesi mi?
Eşlerimi söylüyorum. Yani ayrıldım.
Eşleriniz 2 ve 3'ten bahsediyorsunuz.
Evet, 2 ve 3'ten.
Çocuklar olunca yan çizdiler. Her ikisi de.
Tabii yan çizdi. Çocuk olduktan sonra bunlar...
Peki şimdi sadece ikinciyi dinleyeyim önce.
İkinciyi dinliyorsunuz.
Önce evet.
Bunun çocuğu yokmuştu. 40 yaşlarındaydı tanıştığımızda. Ben Eminönü'nde çalışıyordum. Tanıştık orada. Neyse. Ben söz verdiğim kişiye evlenirim dediğim zaman kesin evlenirim. Asla dönüş yok.
Güzel ama ne oldu sonra? Hı hı.
Sonra anlatacağım. Tabii bir sene, 2 sene derken 3-4 sene çocuk oldu. Çocuk olduktan sonra bu kötü sözler kullanmaya başladı. Ha dedim, bu sen çocuk için mi evlendin benimle? Evet dedi. Tamam, bitti olay dedim. Zorlamaya gerek yok. Daha ötesi yok.
Kötü sözler kullandı.
Tabii hem de ağza alınmayacak sözler.
Ne gibi? Ne gibi kötü sözler kullanıyordu?
Söyleyeyim mi burada?
Yani sizi mutsuz ediyordu. Durup dururken kötü söz söylemiyordu.
Tabii canım, şerefsiz, adi, köpek.
Bir nedeni var.
Şahsınıza hakaret ediyordu diyelim biz onlara.
Evet, şahsıma hakaret.
Ha, şahsınıza hakaret ediyor.
Yani söylemeye gerek yok.
Peki.
Üçüncüyü soracaksınız herhalde.
Evet, onu ben de merak ediyorum.
Kaç yıl bu ikinciyle evli kaldınız?
Üçüncüde bir ay beraber ya kaldım.
İkinciyle ne kadar kaldınız evli?
İkinciyle 8 sene falan kaldım.
8 sene kaldınız.
Evet.
Peki. 8 sene evli kaldınız ve geçimsizlikten, yani demin dediniz ki namusu hanımefendinin beni cezbetti.
Namus kavramı olduğuna inandığım için bir de yaş itibarıyla,
Namus kavramı. Ya yoksa bir aldatılma nedeniyle ayrılmadınız o zaman ikinciden de. Bir aldatma değil.
hayır aldatılma yoktu ama şöyle var bakın. O kadar ben karşımdaki insanı özgür bırakırım. Yani bu benim kitabımda yazar. Özgür, beyin özgürlüğü.
Hı hı.
Bayanın hiç giysisine karışmam asla. İsterse affedersiniz mayoyla giysin. Niye giydin demem.
Hı hı.
Bir tek aradığım şey bir namus kavramı. Benimle evlenecek bayan, yani Zekiye Hanım için söylemiyorum, bir defa kartını yırtacak. Yani bir telefon geldiği an başka bir erkekten, önceki konuştuğu erkekten o anda bitiririm. Asla affetmem. Ama onun dışında
Başka bir erkekten telefon geldi o zaman eşinize, bu yüzden eliniz.
elimle yakaladım ya. Bunun mahkeme kararında da arkada çanta var, okuyun.
Tamam.
Yani ihanet sonuçta.
Demek ki biz ihanet yüzünden ayrıldığınız noktasını koymak istiyoruz.
Tabii ihanet.
Tamam.
İkinciye bunu anladık. Gerek yok daha çok deşmeyi.
Ya ben daha doğrusu kandırıldım, beni dolandırdı. Ararsa diye çantamı onun için getirdim ben.
Tamam, bunu anladık. Şimdi gelelim üçüncü evlilik neden bitti?
İşte üçüncüyü anlatıyorum ben.
Üçüncü bu.
Üçüncü mü bu?
Bu üçüncü, evet.
Tabii kandıran üçüncü yok.
İkinci değil. İkinci sizi...
İkinci değil.
Ha, üçüncü.
Dolandıran üçüncü.
Kitap okuma yok, gazete okuma yok.
İki evliliğiniz arasındaki süre ne kadardı Yusuf Bey? Yani ikinci evlilik bittikten ne kadar süre sonra üçüncü?
8 sene sonra evlendim.
Yo yo, boşandınız ya ikinci evliliğinizden. Üçüncü evliliğinizi ne kadar zaman sonra yaptınız?
Evet. İşte 8 sene sonra diyorum.
Ha, 8 yılda evli kaldım dediniz az önce çünkü ikinci evlilikte.
8 yıl sonra da evlendim.
Tamam.
Yani 8 yıl evli kaldığım tam 8 yıl olmayabilir. 9 olur, 10 da olur. Yani şimdi hesaplamadım onu ama öyle bir şey oldu. Üçüncü,
Ama siz buraya gelirken dosyalarınızı da elinize almışsınız.
her şeyi getirdim.
Mahkeme kararlarınızı almışsınız.
Benim hakkımda ettiği iftiraları açsam da burada çıkarım. Hep savcılık kararı.
Zekiye Hanım görüyorsun mahkeme kararlarıyla falan gelmiş, dosyalarıyla.
Bende yalan yok. Bende yalan yok.
Tamam. Zekiye Hanım da çok zeki, çok bilgili, çok donanımlı bir hanım.
Ben sosyalist bir adamım, açıkça konuşuyorum.
Zaten
Bende yalan yok asla.
Zekiye Hanım size çok sorusu olacak diye düşünüyorum. Çünkü biz yeteri kadar sizi deştik ama Zekiye Hanım da çok akıllı bir kadın.
Ben de soracağım Zekiye Hanım'a.
Önce bir Zekiye Hanım sorsun çünkü siz geldiniz.
Sorularım var. Tabii o bitirsin.
Sonra da siz sorun. Buyurun Zekiye Hanım.
Şimdi ben çocuklarından ayrı kalmasını ve eşlerinin böyle 3 tane geçirmesinden dolayı biraz başımda, yani beynimde bir problemler oldu.
Yo, cevap vereyim ona. Hemen cevap vereyim unutmadan.
Buyurun.
Size çocuk mu lazım Zekiye Hanım? Altısını da getireyim.
Hayır, çocuk değil.
Hayır, moment, moment, bir dakika.
Bakın. Ama benim de 5 tane çocuğum var.
Hayır, sinirlenmiyorum, özür dilerim.
Ben onlarla iftar ediyorum.
Size çocuk lazım mı? Hep bayanlar çıkıyor, çocuğun var mı? Niye görüşmüyorsun? Ya annesi görüştürmüyor arkadaşlar. Lazımsa getireyim altısında. Bu sefer de senin çocukların niye geziyor burada? Arkadaşım ben senelerce görüşmüyorum ve onlar da istemiyor benimle. Annesi öğretiyor onları. Son çocuğuma gelince daha çok özür dilerim söylemeyeceğim. Emin değilim benden olduğuna göre mahkemede.
Tamam.
Nasıl görüşeceğim?
Bakın Yusuf Bey, ben biraz üzüldüm.
Ya resmen yakaladım ya.
Resmi şey.
Ben biraz üzüldüm.
Ama bunların resmi olduğunu...
Ben bunları kabul edemiyorum.
Biraz argolu konuşuyorum, özür dilerim.
Hayır, biz de şunu söylemek zorundayız.
Evet.
Burada olmayan biri adına konuşuluyor.
İşte atıp tutmuyorum hakkında.
Biz de burada olmayan birini masaya yatırmış olmak istemiyoruz.
Ararsa cevabını alır.
Neden? İddia olduğu için.
Aynen.
İddia değil, ben kararlarımı getirdim onun için. Ararsa diye.
Yani şimdi çocuk konusu var ya, benden mi değil mi demeniz bir iddia.
Hayır şimdi onu bak.
Evet.
O yüzden biz onun hakkında yorum yapmayalım.
Ben şöyle bir cevap verdim.
Yapamayız biz.
Yapmayalım.
Emin değilim, benden değil demiyorum. Emin değilim.
Tamam.
O sizin düşünceniz.
Bir ayın içinde 5 defa evi terk etti.
Şimdi bakın niçin bir karar vermeyelim ve yorum yapmayalım diyorum biliyor musunuz? Şimdi söyleyeceğim, bir reklamım var, o zaman anlatacağım.
Tabii buyurun. Ben açayım sorulara.
Evet, nerede kalmıştık? Demiştik ki burada olmayan biri için niçin konuşmuyoruz?
Zekiye Hanım'a bir soru...
Çünkü elimizde net delil olmadan mahkeme kararı.
Hayır, ben konuşmak istemedim ama şimdi üzerime gelince fazla ben kendimi savunmak zorundayım.
Buyurun.
Mahkemede bile avukat tutmadım.
Gelmedim.
Ben zeki adamım.
Yani ben sizin üzerinize gelmedim.
Tabii kurt gibi adamım ben.